Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber sarma yapacağız. Sarma pasta, baton pasta. Önce otuz tane yumurtamızı bir kaba kırıyoruz. otuz tane yumurtamızı kaba kırdıktan sonra beş yüz gram şeker, altı yüz gram un, iki yüz gram su, yüz elli gram Ovalex koyuyoruz ve mikserimizde beş dakika çırpıyoruz. Ovalex'i bir tek pasta malzemesi, pasta malzemeleri satanlarda bulabilirsiniz. Ya da en yakın pastanede gidip isterseniz verir herkes. Evet arkadaşlar, hazırlığımızı vurduk. Şimdi tepsilere eşit bir şekilde seriyorum. Sonra fırınıma atıp pişireceğim. Evde de yapabileceğiniz çok basit. Eğer blenderınız varsa, mikseriniz varsa, ev mikserleri, yani yumuşacık bir kektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazırlığımı vurdum. Tepsilere serdim. Şimdi fırına atacağım. Bir yüz yetmiş yüz seksen derecede bir on on iki dakika pişirdikten sonra çıkaracağım. Ondan sonra nasıl yapılır, nasıl edilir onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, sarmamız hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi batonumuzu saracağız. Evet arkadaşlar, kremamızı seriyorum.
Kremamı serdim. Aslında bu arkadaşlar muzlu olurdu ama ben muz olmadığı için çikolatalı yapıyorum şu an. Muzlu olsa daha lezzetli, daha güzel olur. Ama çikolatalı da çok güzeldir. Evet arkadaşlar, şimdi batonumu sıvayacağım. Krem şanti ile beraber. Evet, batonumu sardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu eşit üç parçaya böleceğim. Evet arkadaşlar, batonumu üç parçaya böldüm. Şimdi boşta kalan kısımlarını şantiyle sıvayacağım. Gördüğünüz gibi. Şu an batonlarımızı süslüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle çileklerini koyuyorum. Gördüğünüz gibi çileklerini de koydum.